Kardeş, gene bir farklı mekandayız. Ortam çok farklı amına koyayım.
Şey ortakları tek ama.
Hiç söylemediğini söyleyecek şu an. Hadi bakalım.
Bugünlerde aklımdan cikmiyirsun, bilmiyorum neden. Bugünlerde aklımdan cikmiyirsun, bilmiyorum neden. Çünkü ben seni atamadım kalbimden. Yani unutamadım. Kolay değil, sen bilmezsin sensiz yaşamayı, çölde susuz kalmayı. Kolay değil, sen bilmezsin sensiz yaşamayı, çölde susuz kalmayı. Seni seviyorum, seni seviyorum, son nefesime kadar seveceğim ve böyle öleceğim.